Herkese merhaba. Bugün challenge oynayacağız. Kardeşimle ben düşüncelerimize doğru tahminle bulmaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım. Hadi başlayalım.
Ela Safiye, ilayda bunlardan hangisini daha çok sever sence?
Hmm.
Tahmin, tahmin et. Hangisi olabilir?
Hmm.
Göster bakalım.
Hangisi?
ilayda, senin en çok sevdiğin hangisi?
Hmm. Hangisi? Hangisi çok Mama.
Evet. Ela Safiye, sen de al hangisini seçtiysen. Doğru tahmin. Göster hadi birbirinize. Doğru tahmin etmişsin değil mi?
Yapi.
Doğru. Ela Safiye bir, ilayda sıfır.
Şimdi ben de şey.
Şimdi ikinci sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Tamam mı? Hazır mısınız?
Adı.
Tamam. Şimdi sıra İlayda'da. ilayda, bu meyvelerden hangisini Ela Safiye daha çok seviyor? Göster bakalım hangisini daha çok seviyor?
Nasıl?
Göster bakalım. Ela Safiye, sen hangisini hangi, çok sevdiğini gösterir misin bize?
Bana.
Hadi birbirinize gösterin. Aferin. Bak doğrusunu seçtin. Ablana göster, doğru mu? Evet, doğru. Şimdi sıradaki oyunumuza geçebilir miyiz?
Evet. Bunu yiyelim.
Hadi geçelim.
Bunu, bunu.
Ela Safiye, ilayda bunlardan hangisini daha çok seviyor sence?
Bana.
Bir ilayda, sen gösterir misin hangisini çok sevdiğini?
Bunu. Anne.
Doğru tahmin. Aferin Ela Safiye. Birbirinize gösterin hadi.
Kardeşim bak. Şimdi yiyebilir miyiz?
Şimdi yiyebilirsin. Hadi açın bakalım yiyin.
Bu sarı.
ilayda, bu sarı, bu mavi, bu kırmızı. Ablanın en çok sevdiği rengi bana parmağınla gösterir misin? Hangisini daha çok seviyor Ela Safiye?
Sarı.
Gösterir misin elinde?
Sarı.
Ela Safiye sen?
Sarı.
Göster bakayım, doğru mu? ilayda sen ablana göster.
Sarı tela. Dala.
Evet, doğru. İlayda'nın en çok sevdiği renk hangisi?
Hangi rengi daha çok seviyor? Mesela hangisi?
Zora.
İlayda sen hangi rengi daha çok seviyorsun kızım? Göster bakalım.
Sarı.
Sarıyı mı çok seviyorsun? O zaman Ela Safiye bilememiş oldu. Göster bakayım ablana hangisini daha çok sevdiğini. Çok sevdiğini.
Şöyle.
Ya. Hazır mısınız?
Evet.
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 İlayda, ablam buradakilerden hangisini daha çok seviyor? Bana parmağınla gösterir misin?
Mama şey.
Ela Safiye sen gösterir misin hangisini çok sevdiğini? Yanlış, bilemedi. <laughs> İlayda bilemedi. Ela Safiye, İlayda bunlardan hangisini daha çok seviyor? İlayda sen gösterir misin hangisini çok sevdiğini?
Mama şey.
Evet, bilemedim. Ablana göster hangisini çok sevdiğini.
Mama şey.
O zaman ablana göster. Elini al, ablana göster hadi.
Mama.
Hangisini istersen. Hangisini çok sevdiğini göster. Evet.
Mama.
Doğru mu seçmişsin Ela Safiye?
Hayır.
Yanlış olmuş değil mi?
Bu.
Şimdi yiyebilirsin tabii ki. Ela Safiye, İlayda'nın en çok sevdiği sebzeyi bize gösterir misin? İlayda sen göster hangi sebzeyi çok sevdiğini. Göster kızım. Ablan doğru mu tahmin etmiş?
Mama şey.
Hadi göster bakalım ablana.
Yes, Lala.
Evet doğru.
Şimdi mi?
Yiyebilirsin.
Çek.
İlayda, ablanın en çok sevdiği oyuncak hangisi bunlardan? Hangisi?
Kedi.
Göster bakayım ablana doğru mu? Ela Safiye doğru mu? Doğru mu kızım?
Evet.
Doğru mu? Aferin İlayda sana. Ela Safiye, İlayda'nın en çok sevdiği oyuncak hangisi? Göster bize hadi.
Bu.
Göster bakayım İlayda. İlayda doğru mu?
Doğru değil.
Doğru değil. Hangisini çok seviyorsun?
Ben sana şey.
Aslanı çok seviyor, evet.
<laughs>
Ela Safiye bilemedi.
Bugünü bitirdik.
Evet.
Bugün bitti. Bu kadar.
Şimdi sıra kazananı açıklamaya geldi. Ela Safiye, senin puanın kaç biliyor musun? dört puan. İlayda senin puanın kaç biliyor musun? Senin de dört puan. İkiniz de bu oyunu kazandınız.
Yupi!
Yaşasın.
Şimdi kolay çikolata.
Şimdi ben size sizin en çok sevdiğinizi düşündüğüm bir hediye getirdim geldim. Bakalım doğru bilmiş miyim? Önce siz görmeden önce biz görelim. Hı hı.
Beğendiğinizi düşündüm. Doğru düşünmüş müyüm?
Evet.
Ama o zaman bu hediye senin. Bu hediye de diğer şampiyonun. İkinize de aferin.
Puppy.
Hadi arkadaşlarınıza hoşça kal deyin.
Hoşça kal.
İlayda sen de hoşça kal de kızım arkadaşlarınıza.
Hoşça kal.
Çok komiksin. Evet. Ela Safiye de sen de çok komiksin.
Anladım.
İkiniz de çok komiksiniz. Ben size bazen çok gülüyorum.
Baba ben iyiyim.